Ne var Didemciğim? Bugün provamız yoktu ki. Yoksa sen de mi benim gibi benden ayrılamıyorsun?
Ya evet. Çok özledim seni. Ne yapayım, çok seviyorum.
İlk değilsin, sonda olmayacaksın. Da bu gözler ultrason gibidir. İçin kıpır kıpır dökül.
Ah, ben ne anlatayım ki sana Tuval'cığım? Zaten gazeteler atmış manşetleri. Koymuşlar Murat'la boy boy fotoğraflarımızı. Yazmışlar yeniden başlayan aşkımızı.
Mışlar. Senin haberin yoktu. Sürpriz oldu sana.
Ya ya. Sabah bir kalktım. Ay şok oldum.
Tabii. Didem nasıl söyleyeyim? Sizin ilişkiniz falan yok ki Murat'la. Dayamışlar asparagazı. Bu sevinç niye?
Tuval'cığım, o haberler şimdilik gerçek değil. Ama çok yakın bir zamanda doğru olacaklar. Öyle hissediyorum.
Didem Hanım merhaba.
Aa hayatçım, merhaba.
Şirkette misiniz acaba? Murat Bey sizinle görüşmek istiyor da o yüzden aramıştım ben.
Ya kalp kalbe karşıymış. Şirketteyim tatlım. Birazdan orada olurum. Tuval, baksana ya Murat beni yanına çağırmış. Beni görmeden yapamıyor şimdiden. Ben bari yanına gideyim de günü güzel geçsin. Git.